Neyse o. <gasps> Elçin! Elçin! İnanmıyorum sana. Bir saniye hemen ben hemen sana yardım edeceğim. Elçin, buraları görmeniz lazım.
Ha.
Her yer çamur oldu. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Elçin.
Bugün biz, biz bugün bitki ekeceğiz.
Biz bugün ne yapacağız? Bitki ekeceğiz. Bu topraklarla mı ekeceğiz?
Evet. Evet.
Bizim zaten bitkilerimiz ekili. Aslında biz ne yapacağız? To- saksı değişimi yapacağız desek daha doğru olur, değil mi?
Evet.
Saksıların, saksılarını değişeceğiz. Bu küçük bitkileri biz ne yapacağız? Bu büyük saksılara ekeceğiz.
Sonra bunları boyayacağız sonra da.
Boyayacak mıyız?
Evet.
Aa, ben bilmiyorum. Bakalım. Hadi şimdi başlayalım mı? Topraklarımızı saksılara dolduralım mı Elçin?
Evet.
Bana yardım edecek misin?
Evet.
Hadi bakalım, o zaman başlayalım. Oh, tamam, sakin ol, korkma. <laughs> Hadi gel. Şimdi ben e, toprağımızın ağzını keseyim. Tamamdır. Şimdi ne yaptık? Toprağımızın ağzını açtık ve toprağımızı döküyoruz Elçin. Ne kadar kullanacağız biliyor musun? He?
Şöyle doldur, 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 doldur.
He? Doldurayım mı? Doldurayım, doldurayım. Yeterli mi?
Evet. Evet, o daha yeter, yeter.
Bence yetmez. Biraz daha doldurmamız gerekiyor. Değil mi?
Evet.
Çünkü bayağı ıslak toprağımız. Çamurumsu duruyor böyle. Hı.
Su da doldurmamız lazım.
Bayağı ıslak bebeğim. Suyu en son. Can suyunu en son veririz, tamam mı? Sen şimdi böyle yap bunu. Eline bastır bakayım toprağa. Bastır elinle. Evet. Evet, toprağı elindeysin birazcık. Ay işte. <laughs> Hadi. Şimdi biraz daha katalım. Ha, ne dersin? Tamam. Biraz daha katalım böyle. Biraz daha katalım.
Hayır anne.
Ne oldu?
Hayır.
Yeterli mi?
Hayır.
Düştü. Tamam, bence yeterli. Bakalım. Sence yeterli mi Elçin?
Evet. Elim biraz kirlendi.
Emin misin? Bence biraz daha doldurmamız gerekiyor.
Hayır.
Elçin. Çok az, tamam mı? Minicik.
Hayır, hayır.
Ama olmaz bebeğim. Anne sözünü dinleye birazcık daha bak. Çok az, tamam mı? Olsun, bir şey olmaz. Bir şey olmaz değil mi anne? Bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz. Evet, bu sefer tersini ben yaptım. Ee, Elçin dökseydi kızabilirdim. Anneler öyle yapar çünkü. Evet, şimdi Elçin bu toprağımızın ortasından şöyle. Elçin aç biraz. Aç. Aç. Heh, tamam, yeterli. Yeterli. Yeterli.
Ha, biraz şöyle yapayım.
Tamam, hayır hayır yapma yapma tamam. Elçin, Elçin bana bak bana bak, bana yapma, tamam mı? Şimdi gelelim buraya. Bunu buradan e, yavaşça çıkarmamız gerekiyor.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Bak şimdi. Bak şimdi. Arkadaşlar bakın. Yavaş yavaş çıkarıyoruz. Ve çıkardık.
Ben
Dur, sakin ol. Dur bir saniye. Şimdi tut böyle. Tut anneciğim. Aferin benim kızıma. Sen de topraklarını koyabilirsin böyle. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bismillah de bakayım.
Bismillah.
Heh, aferin. Hoppa. Evet, Elçin'in ilk kez bitki Dikme deneyimi.
Oldu.
Güzelce kapatmamız gerekiyor anneciğim. Dur. Ben birazcık yardım edeceğim sana. Evet, biz kaktüsümüzü, kaktüs değil pardon, aloe vera'mızı ne yaptık? Diktik. Yeni saksımızı aldık değil mi Elçin?
Evet.
Elçinimin elleri değdi buna. Çok güzel olacak. Şimdi bunu buraya bırakıyoruz Elçin.
Evet.
Sıradakini alalım.
Evet. Sıradakini aldık.
Aldık. Koyalım böyle. Heh. Şimdi diğer geri kalan topraklarımızı, ben burada topraklarımızın ağzını da açtım biraz.
Şöyle. Evet.
Ama dökülecek diye de çok korkuyorum.
Dök anne.
Dökeyim mi?
Hayır. Dök dök.
Tam saksıya dökelim hadi.
Ha.
Altlığını al. Dur bir saniye. Aa, Elçin sakın bırakma. Sakın bırakma.
O ana da doldurma yapabilirim.
Heh. Hayır, o altlık. O saksının altı. Evet. Elçin. Ne oldu?
Biraz doldu.
Dur bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Elini çek, elini çek, elini çek.
Biraz doldu.
Ha?
Biraz doldu.
Doldu mu? Heh, şimdi yerleştir bunu elinle. Güzelce yerleştir. Böyle bastırmana gerek yok. Havalansın, havalansın, havalan. Bastırma, tamam anneciğim.
Aa, bastırayım biraz.
Hayır, bastırırsan ama olmaz. Elçin. Beni hiç dinlemiyor ki. Beni hiç dinlemiyor ki. Beni hiç dinlemiyor ki. Sanki hamur yoğuruyor. Tamam. Elçin. Çık bakayım, toprağımızı dökelim. Aa bak, bu toprak daha güzelmiş. O çok ıslaktı ya. Çamur olmuştu resmen. Ben diyorum bu toprakta bir tuhaflık var ama. Su almış herhalde bunlar ya. Değil mi?
Yok ya.
Yağmurun altında kalmışlar sanki. Evet.
Ben yapacağım.
Ne yapacağım? Dur bir saniye, elini çek. Elini çek, bastırma.
Biraz toplayalım.
Bunun toprağı çok mu oldu? İkimize. <gasps> Elçin! Elçin! Yere düşüyordu.
Evet.
Değil mi?
Kilenler, kilenler işte yemeği yese, ye, yiyordum yemeğimi.
Evet.
Babaanneler geliyordu.
Evet.
Yemeğimi yiyordum. Sen bana yemeğimi yediriyordun.
Evet. Evet.
Ablam buradan gitmişti.
Evet.
Yemeğimi dökmüştü alıyor.
Ay, değil mi? Çok fena bir gündü. Elçin. Evet, onu bunu dökerken mi hatırladın?
Evet. Çok korkuş, korktum ama.
Evet, açtık. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bu bitkimizi Elçin, buraya bak. Şimdi bunu çıkaracağız.
Aa,
Hayır ama çok dikkatli olmamız lazım. Bunu sen çıkaramazsın bebeğim. Bunu ben çıkarayım. Zarar vermeden çıkarmamız gerekiyor.
zarar vermeyelim ama. Yamulur gece.
Ne yapar?
Gece yamulur. Sonra minik olur.
Evet.
Daha büyük.
Bu e, biraz
Onun gibi büyür.
çıkmakta zorluk yaşıyor. O yüzden etrafını hafif böyle makasla kökünden yumuşatmaya çalışacağım.
Hmm. Biraz yumuş görüyorum.
Evet.
Evet, bakalım gelecek mi bu sefer kökü? Geldi. Geliyor. Kökü geliyor. Elçin çıkıyor. Ve çıktı.
Bu da yırtıldı.
Elçin. Ha? Ya benim tatlı kızım ya. Evet, bunu bu koy anneciğim.
Şimdi koyalım.
Ama köklerini çok bastırmadan böyle yumuşakça koyalım. Olur mu? Ha? Güzelce ne yapalım? Dur, orayı bastırma anneciğim. Toprağımızla kapatacağız, tamam mı? Şimdi bana yardım edebilirsin. Şöyle kökünün üstüne kapatacağız toprağı.
Biraz şundan alalım.
Hayır, ondan almayacağız.
Biraz şöyle.
Anneciğim <laughs> zaten bunda fazla diye ona koyduk ya Elçin. Unuttun mu? Dur bir saniye. Bir saniye bebeğim.
Biraz şöyle yapalım da.
Heh.
Şöyle oldu işte.
Evet, çok güzel oldu değil mi?
Diğerini şuna koyalım.
Evet. Bu anneye dayı, yani bana
Bu annesi, o kar. Annesi.
dayından Öğretmenler Günü hediyesi gelmişti ama bunların saksıları gördüğünüz gibi çok küçük, minicik ve bunlar artık iyice e, büyüdüler. Saksıya sığmıyorlardı. O yüzden biz de ne yaptık Elçin? Saksılarını değiştirdik.
Evet.
<laughs> Evet. Elçin bir şey söyleyeyim mi?
Sonra
Bence güzel oldu.
ama bu ne olacak?
Bu mu kaldı?
Evet.
Evet, onu da.
Ben alayım sana.
Ha, ay toprağımız düşer. Bir saniye. Heyecan yaptırıyorsun bana. Evet, her yer toprak bu arada.
Hayır, temizlemeli.
Onu da boşalt oraya. Toprağı boşalt. Bak ne yapalım biliyor musun? Heh. Şimdi hazırsan toprak geliyor. Ya kesinlikle bu toprak daha güzel. Diğeri çamur olmuş resmen.
Resmen şunu oldu.
Dün hava yağmurluydu.
Evet.
Dışarıdaydı bunlar. Demek ki ne oldu?
Evet. Sonra
Su aldı. Olsun, yağmur suyu almış oldu. Şifa olsun bitkilere. Dur bakalım. Elini çek anneciğim. Biraz daha katmam gerekiyor.
biraz ben yap.
Ne yapacağım?
Şöyle şöyle yapacağım. Şöyle şöyle yapalım.
Evet, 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 evet. <laughs> Tamam.
Aferin.
Şunu biraz az oldu. Buna biraz toprak ilave edeceğim. Neyse o. <gasps> Elçin! Elçin! İnanmıyorum sana. Bir saniye, hemen ben hemen sana yardım edeceğim. Elçin, buraları görmeniz lazım.
Ha.
Her yer çamur oldu. Bir saniye. Tutar mısın kamerayı, ben toplayayım. Sen tut kamerayı. Burayı çekebilirsin. Heh. Saksıyı da çekebilirsin. Saksı burayı. Bu saksıyı. Bu saksıyı. Toprağı topluyorum ya burayı. Minik fare burayı.
Ben de yapacağım.
Tamam. Yeterli bu kadar.
Evet.
Elçin bize kısa süreli bir adrenalin yaşattı. Elçin dur bakalım. Şöyle bir açayım burayı.
Yine de.
<laughs>
Şimdi sendeydi.
Evet Elçin, inan.
Böyle kayıyormuşsun.
Ya tek elle iş yaparsam böyle olur değil mi?
Sen yap.
Tamam ben yaptım. Gel sen. Tamam bunu kenara atalım. Hoppa. Gel buraya. Çık. Çık. Tamam.
Çıktım. Ben yapacağım ben.
Şimdi. Tamam. Tamam şöyle. Tamam.
Aa, yapma.
Senle ben birlikte. Şimdi e, başka bir bitkimiz var. Elçin. Başka bir bitki. Şu an dokunma. O çok güzel, tamam mı? Bakın arkadaşlar bu bitki. Bu bitkinin adı ne? Bilen var mı?
Fazla.
Ha?
Fazla.
Ben bilmiyorum çünkü.
Fazla olsun.
Evet.
Feyziye.
Feyziye mi olsun bunun adı?
Evet. İkisinin adı da o da Feyziye.
Feyziye kim? Feyziye kim? Dur.
O da
Elini çek. Elini çek bebeğim. Evet, indir bir tane. Aferin benim kızıma ya. Ya harika ya. Elçin. Kapat. Böyle etrafını. Sen var ya. Harika bir iş çıkardın Elçin, biliyor musun?
evet.
Biliyor musun?
Evet.
<laughs> Biliyorsun yani.
Daha çok güzel oldu ikisi.
İkisi de çok güzel oldu değil mi? Hı, tamamdır.
Onu şuraya da bastıralım güzelce.
Bastıralım. Evet arkadaşlar, bitkilerimiz hazır.
Hadi.
Na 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 na. Çak. Ellerimiz hep çamur. Her yer toprak içinde kaldı. Ama bence güzel iş çıkardık Elçin, değil mi?
Evet, biraz şöyle.
Onun ilk suyunu vermek ister misin? Bunlar biraz çamurlu ama ona su verebiliriz.
Evet.
Dur bir saniye bekle hemen ben. Evet şimdi ben Elçin'e su getirdim ve ilk suyunu verecek. Bismillah de kızım. Dök dök biraz daha dök. Hepsini, ha, onlara dökme anneciğim. Buna dök sadece. Dök biraz daha. Harikasın. Harikasın. Ellerine sağlık.
Şunu da.
Ömürleri uzun olsun. Çok güzel oldu. Teşekkür ediyorum bebeğim.
Onlar ne olacak?
Onlara sonra biraz onlar çeksin. Islak çünkü onlar, tamam mı? Evet, hadi o zaman ne yapıyoruz? Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza like atarsanız seviniriz. Değil mi Elçin?
Evet.
Arkadaşlara bir şey söylemek ister misin?
Bugün daha çok güzel.
Çok güzel. Görüşürüz yap. Bay bay yap.
Görüşürüz.
Bay bay.